Hayatın sıradanlığına bir mola vermek ister misin? Bazen tek ihtiyacımız olan şey doğru kapıyı açmak. İşte karşında duran o kapı. Sıradan görünebilir ama ardında neler olduğunu hiç düşündün mü? Belki de yıldızların arasında süzüleceğin sonsuz bir uzay boşluğu ya da dinozorların gezindiği, devasa eğrelti otlarının dans ettiği gizemli bir orman veya neon ışıklarıyla parlayan uçan arabaların süzüldüğü fütüristik bir metropol. Her birimizin içinde farklı dünyalara açılan kapılar var. Kimimiz yeni maceraların peşinde, kimimiz huzur dolu bir vahada, kimimiz ise geleceğin sınırsız olanaklarında kendini buluyor. Peki ya sen? Hangi kapının ardında kendi hikayeni yazmak istersin? O kapıyı açmaya hazır mısın? Hayal gücünün sınırlarını zorlayan yeni videolar için kanalımıza abone olmayı unutma. Kim bilir, belki de bir sonraki kapı tam da senin hayallerini gerçeğe dönüştürecek olan kapıdır.